Rüya görmek Sual Rüya görmek neye alamettir? Cevap Rüyada çeşitli hikmetler vardır. Kimi için bir müjde, kimi için bir ikazdır. Kur'an-ı Kerim'de rüya ve tabiriyle ilgili bilgi vardır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, Güzel rüya müjdedir. Salih rüya rahmani, karışık rüya şeytanidir en doğru rüya seher vakti görülendir. Kıyamet yaklaştığında, Müslümanın rüyası ekseriya yalan çıkmaz. Sözü doğru olanın, sadık kimselerin rüyası da doğru çıkar. Gündüz görülen rüyalar doğru çıkar. Peygamberlik müjdelerinden salih, iyi rüyadan başka kalmadı. Mümin rüyayı ya kendi görür veya başkaları onun için görür. Salih rüya peygamberliğin 46'da biridir. Rüya'da kadın görmek hayra, deve korkuya, süt dine, yeşil cennete, gemi kurtuluşa, hurma rızka delalet eder. Rüya tabiri ilim işidir, herkes tabir edemez. Rüyalarımızı anlatacaksak bilhassa güzel olanları salih kimselere anlatmalıdır. Çünkü salih kimse Rüya tabir ilmini bilmese de hayra yorar, ondan zarar gelmez. Kötü, karışık rüyaları kimseye anlatmamalı. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, kötü rüya gören kimseye söylemesin, şeytandan da Allahü Teala'ya sığınsın. Kötü rüya gören, uyanınca sol tarafına üç defa tükürüp, şeytanın şerrinden Allahü Teala'ya sığınsın. Bu takdirde rüya ona zarar vermez. Güzel rüya gören, hemen Allahü Teala'ya hamd ve şükretsin. Kötü rüya gören Allahü Teala'ya sığınsın. Rüyasını kimseye anlatmasın. O zaman rüyanın ona zararı olmaz. Rüyada başım kesildi. Tabiri ne diye sorana Peygamber Efendimiz buyurdu ki: Bu şeytanidir. Kötü rüyayı anlatmayın. Şeytandan Allahü Teala'ya sığının. Rüyasında hoşa gidici güzel şeyler gören, görüşü isabetli salih birini anlatsın o da hayra yorsun. Rüya, tabir ilmini bilen bir dosta veya akıllı bir zata anlatılmalıdır. Rüya nasıl tabir edilirse öyle çıkar. Bunun için rüyanızı nasih veya alime anlatın. Nasih, insanlara iyilik tavsiye eden, kötülükten sakındıran, nasihat eden kimsedir. Bir kadın gördüğü rüyayı Peygamber Efendimiz'e anlatır. Yanında olmayan birine, kocana kavuşursun buyurur, kocasına kavuşur. Başka bir zaman aynı rüyayı görür. Başkalarına tabir ettirir. Onlar da kocan ölecek derler, dedikleri gibi olur. Onun için rüyayı hayra yormalıdır. Rüya iyiyse hayırdır inşallah demeli, kötüyse Allahü Teala bu rüyanın şerrinden seni muhafaza etsin demelidir. Görmediği rüyayı gördüm demek çok kötüdür. Çünkü hadis-i şerifte en büyük yalan, görmediği halde rüyamda şöyle gördüm demektir buyuruldu. Sual, ölmüş gayri müslimler rüyada görülür mü? Cevap, görülmez. Rüyada görülmüşse o şeytandır. Bir kimse, ben Ebu Leheb'i, Ebu Cehil'i rüyamda gördüm dese, gördüğü şeytandır. Sual, namaza başlatmak için yalandan, şöyle rüya gördüm, namaz kılmayanı cehenneme götürdüler demem caiz mi? Cevap, sadece burada caizdir. Sual, rüya dinde senet midir? Cevap, hayır. Rüya senet değildir. Dinimizde senet olan dört delil vardır. Sual, Ramazan'da şeytani rüya görülür mü? Cevap, görülmez. Nefsani rüya görülür. Sual, Rüya tabiri yapılan yazılardan insan rüyasını sağlıklı bir şekilde öğrenebilir mi? Cevap: Öğrenemez. Rüya tabiriyle rüya anlaşılmaz. Rüya birçok hale ve duruma göre değişir. Bazıları şöyledir: 1. Aynı rüya yorumlanışa göre değişir. 2. Yaşlı genç olmaya göre değişir. 3. Zengin fakir olmaya göre değişir. 4. Kadın erkek olmaya göre değişir. 5 Salih, fasık ve bidat ehli olmaya göre değişir. 6 Alim, cahil olmaya göre değişir. 7 Gece, gündüz ve seher vakti görmeye göre değişir. 8 Abdestli, abdestsiz, cünüp olmaya göre değişir. 9 Günlere, aylara, mevsimlere göre değişir. 10 Aç tok yatmaya göre değişir. 11 Hasta veya sağlam olmaya göre değişir. 12 Evli bekar olmaya göre değişir. 13 Amir memur olmaya göre değişir. 14 Misafir yolcu mukim olmaya göre değişir. 15 Mesleğine göre değişir. Daha başka sebepler rüyaya tesir eder. Standart rüya tabirleri yanıltıcı olabilir. Evliyayı rüyada görmek. Sual. Şeytan rüyada Resulullah Efendimizin şekline giremediği gibi, eshab-ı kiramın veya evliyanın şekline de giremez mi? Cevap. Evet giremez. Bir hadisi şerif meali şöyledir. Rüyada beni gören muhakkak beni görmüştür. Çünkü şeytan benim şeklime giremez. Ebu Bekri de rüyada gören elbette onu görmüştür. Çünkü şeytan Ebu Bekri'nin şekline de giremez. Şafii alimlerinden Allame Ceyli Hazretleri de buyuruyor ki: Şeytan Resulullah'ın şekline giremediği gibi onun varisi olan büyük veli zatların şekline de giremez.